İnce bir yağmur cadde mandık En az gözlerim kadar ıslak Geceleri yağdım huzurdan ırak Bu kez dert değil mutluluktan İnan korkum yolumdan uzak Bir yol bulur da kaybolursan Yerim yurdum yok olursan Bu yağmur biraz bastırırsa Tüm bulutlardan intikamım Geçmez artık din mezarım Bilirim annem bilirim olmaz Bilirim yanlış ihtiyatım Tüm iplerimi bile sana doladım Tüm siyahları renklerine boyadım Korkmuyorum karanlığa gözlerimi kapadım Çünkü bilirim Adımın. tam gecenin köründe kocakökyüzünde ellerin ellerinde tamamlandığım diğer yerim birbirimi gözlerimizin önünde tümden önünde tamamlandığım Sen yerim sanlardan karanlıkta